Ayşe, Fatih, size bir haberim var. Ben korona oldum. Pakize, sana bir haberim var. Ben korona oldum. Elizabeth, sana bir haberim var. Ben korona virüsü oldum.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Virüs kaptım korona yaşar mıyım soruna.
Korona. Korona korona. Ananı avradını.
Siri, korona virüsü bize bulaşır diye
çok korkuyoruz ya.
Korkmayın korkmayın, korona virüsü sıcakta yaşayamıyor, biz de Urfa'da yaşıyoruz, Afrika gibi yanıyoruz Urfa'da, yaşamak isteyen Urfa'ya gelsin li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 .
Hadi dışarı çıkmayın, tamam mı? Virüs var. Dışarı çıkmayın bir şey daha, tamam mı? Ha, virüs gidene kadar, virüs gidene kadar, tamam mı? Ondan sakin sakin gezersiniz. Sakin sakin gezersiniz, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Hah.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum kurt iyice canım sıkılıyor. Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum kurt iyice canım sıkılıyor.
Evet, iyi günler hanımefendi. Koronavirüsü hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Kardeşim ben haber dinlemeye değil, çok vallahi aciz kaldım. Ha bir televizyonu aç ve haber dinlemeye korkar oldum. Haberleri dinledim mi ya? Sanki bende de varmış gibi elime yüzüme elliyorum, yüzümü yıkayıp geliyorum, aynı güne korkuyorum. Virüs var diyorlar, bu virüs ne? Biz onu bunu yemiyor, biz doğru ineğimizin, koyunumuzun, He, abur cubur biz yemiyor, onlar her şeyi yiyorlar, onlar da vardı, bizde de mi var?
Köpeğe kedi yemiyordu.
Bu başbakanıma sesleniyorum. Vallahi ben tansiyonum vallahi bu virüste. Bu virüs neymiş, virüs neymiş? Vallahi ben korkar oldum. Vallahi elime yüzüme elliyorum, uyku uyuyamıyorum. Bu gerçek mi ya? Bir diyorlar virüs yok, bir diyorlar virüs var. Vallahi şaştım, haber dinleyemiyorum. Vallahi korktum, ben haberim için ölürdüm. Vallahi iyice korkar oldum.
Sağ olun.
Sayın Başbakanım açık açık neyse söyle bize değil, biz iyice korkar olduk.
Keç hatuna lele lore vera sare lore lore ger çarçefe lore lore gre sari lore lore lavke xelke lore lore harudin ker lore lore berda şole lele.
Merhaba, koronavirüsü Türkiye'de ne düşünüyorsunuz?
Hak ettik. Zaten finale kadar iyi yarışmıştık. Onca ülkenin arasında birinci olmak güzel tabii. Ama en sonunda bizde de korona çıkmış duyduk. Umarım hak edene çıkmıştır.
Siz nasıl önlemler alıyorsunuz?
Vallahi ben pek önlem almıyorum. Bana bulaşacağını düşünmüyorum. Mesela önlem için otobüslerde direklere tutunmayın diyor. Ben zaten tutunamıyorum. Boyum kısa. Sevdiklerinizden uzak durun diyorlar. Benim sevdiklerim hiç yakın olmadı zaten. Yani bu virüs kısaları ve yalnızları etkilemez. Ama erkek kardeşim evdeki bilgisayarlara antivirüs programı kurmuş. Ailecek öyle korunuyoruz. Bazıları çok korkmuş. Gelirken yolda gördüm bir abi çelik yelek giymiş. Abi dedim sen ne yapıyorsun böyle? Korona ile savaştayız diyor. Adam koronayı ülke zannetmiş. İnsanlar çıldırmış. Adana'da biri otobüste öksürdü diye adama silah çekmişler. Adam virüsten ölmeyecekse bile dayaktan ölecek.
Siz maske takmıyor musunuz?
Vallahi maskem hazır ama sevmediğim insanları görünce takıyorum. Beni tanımasınlar diye.
Peki virüse söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Korona, bak dalgana koçum. Manyak olursun.